Firmamız iki bin on dokuz yılı itibariyle bu proje kapsamına katılmıştır. Araya giren pandemi sonrası iki bin yirmi yılında da zaten TEVMOT proje kapsamında start verilmiştir. Daha sonrasında diğer firmadaki arkadaşlarımızla beraber katılımımız gerçekleşmiştir. Uşak geri dönüşümde, çevreye duyarlılığı konusunda, geri kazanım konusunda ve enerji verimliliği konusunda Türkiye'de ilke gelen bir şehrimizdir. Almış olduğumuz, e, bir takım belgeler de zaten karbon ayak izini desteklediğinden bu projeye de katılmak elzem olmuştur. Biraz daha farkında olarak, biraz daha çevreye duyarlı üretim yapmak isteyişimiz hedefimiz olmuştur. Firmamızın TEVMOT projesine katıldıktan sonra öncelikli olarak artısı enerji verimliliği üzerinedir. İkinci artısı olarak kaliteli, daha düzgün, daha standart üretim olarak daha kaliteli iplikler üretmekteyiz. Aynı zamanda geri dönüşüm olarak, geri dönüşüm maliyeti olarak düşündüğümüz zaman da bir yılda amorti edecek bir maliyetten bahsedebiliriz. TEVMOT proje kapsamında projeyi bir adım daha öteye nasıl götürebiliriz diye düşündüğümüzde projeyi daha çok çeşitlendirerek, daha çok katılım sağlanarak, katılmayan diğer firmaları da oluşuma katarak daha iyi, daha verimli, daha güzel bir oluşum sağlanabilir. Firmamızın enerji verimliliği ve katılımı konusunda elinden geleni yapmıştır, yapacaktır da. Enerji verimliliği ve maliyetlerin bu kadar yüksek oluşu da göz önüne alınırsa bu katılım daha çok devam edecektir. TEVMOT projesi her ne kadar enerji verimliliği olarak düşünülse de çevreye duyarlı, farkında bir projedir ve bizlere de bu farkındalığı kattığı için ayrıca TEVMOT'a teşekkür ederiz.